Aylin merhaba, bu güzel çalışma için çok teşekkür ederim. Ee, bu güzel projene beni dahil etmişsin. İlgin alakan için çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Anneye babaya çok selam söyle, arkadaşlarına selam söyle. Ve selamını Atakan abine ilettim, hiç merak etme. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.
Şahin dede olmaz.
Aylin merhaba, bu güzel çalışma için çok teşekkür ederim. Ee, bu güzel projene beni dahil etmişsin. İlgin alakan için çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Anneye babaya çok selam söyle, arkadaşlarına selam söyle. Ve selamını Atakan abine ilettim, hiç merak etme. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.
Şahin dede olmaz.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'den kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye başladı. Ozan Akbaba ve Şahin'i gördünüz arkadaşlar. İşte böyle Ozan Akbaba takipçisinin doğum gününü kutladı arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın.